Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ateş üretimi Krom Rollbar ürünümüzü tanıtacağız. Ford Ranger Krom Rollbar'ı, genellikle estetik ve fonksiyonel bir amaca hizmet eden bir üründür. Seçeneksel ve stilistik unsurları birleştirir ve genellikle şu amaçlara hizmet eder: güvenlik, rollbarlar, aracın şiddetli bir kaza durumunda devrilmesinin engellenmesine yardımcı olabilir. Özellikle pick-up tarzı araçlarda, yüksek bir ağırlık ağırlığına sahip oldukları için bu tür bir güvenlik özelliği önemlidir. Devrilme çubuğu, Ford Ranger gibi bir kamyonetin yatağına hem işlevsel hem de estetik amaçlarla monte edilen bir yapıdır. Devrilme durumunda ek koruma sağlayabilir ve ayrıca ışıklar, antenler veya kargo taşıyıcıları gibi çeşitli aksesuarlar için bir montaj noktası görevi görebilir. Krom ham maddeden üretilmiştir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.